Eğer bana çocukluğumu hatırlatan tek bir tatlıyı sorsalardı kesinlikle bu tatlı derdim. Tarif defterimin en iyilerini yaptığım serimin dördüncü bölümünde bugünkü tatlımız içi yumuşacık karamelize elmalı crumble muffinler. Bu tatlıyı benim için özel yapan şey nedir derseniz hiç düşünmeden bana anneannemin çocukken yaptığı o nefis elmalı cevizli kekleri hatırlatması ve tabii ki de pişerken bıraktığı o güzel kokusu. Bu güzel tarif için ilk olarak elmalarımızı küçük küpler halinde kesmeye başlıyoruz. Ardından elmalarımızı esmer şeker, tarçın, vanilya ve azıcık tereyağı ile birleştirip güzel kokuları tüm mutfağa yayılana kadar pişiriyoruz ve yumuşacık kekimizin yapımına geçiyoruz. İlk olarak şekerimizi sıvı yağ ve tereyağı ile birlikte çırpıp yumurtalarımızı da ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Ardından kekimize nemli yumuşacık dokusunu verecek olan kefirimizi ekleyip tüm kuru malzemelerimizi de ekleyip kekimizin harcını bitiriyoruz. Ve son olarak kalıplarımıza ilk olarak harcımızın yarısını, ardından pişirdiğimiz elmalarımızı, üzerine ise kalan harcımızı ve yaptığımız crumble'ımızı koyup bu güzel tarifin sonuna geliyoruz. Benim için de anneannemle geçirdiğim o güzel günlerin sıcaklığını hissettiren güzel bir tarif oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.